The winning number is 29, blank, having another odd number, it is odd and high. Third dozen. And this is your section. Congratulations,
Abi 30 atarsa biter ya olay. Hadi ya. 30 be, 30 be, 30 be. Amına koyarım böyle. Adamın anasını sikerim böyle. Adamın anasını sikerim böyle. Of. Anasını sikeyim, elim ayağım boşaldı. Anasını sikeyim, elim ayağım boşaldı. Hayatım risklerle dolu abi. Hayatım risklerle dolu ya. Arkadaşlar ben bir lavaboya gideceğim ya. Oy oy. Geldim beyler. Elimi yüzümü yıkadım ya. Abi çıldıracağım artık, yemin ediyorum ya. 30 be. 30, 29, 30 yine şaşırtmadın be. Yine şaşırtmadın. Amına koyayım ya. Yine şaşırtmadın.
Congratulations to the winners. Thank you for playing the betting service available to players. What will be your choices? Alright, that's going to be delicious. Good luck. Oh, hello, ladies and gentlemen.
Anasını sikeyim, böyle bir şey, böyle bir risk yok ya. Abi kumarda risk alacaksın ya. 24 de lan. Sik.
One red total number, first dozen, first come, offline section. Jesus, what?
Abi çok riske gittik.
Focus for
Çok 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 acayip çok gittik.
spin screen station, see you.
Çok gittik.
Betting time is yours.
Ama risk abi, risk risk. Risk lazım. Yoksa yok amına koyayım. Yoksa yok.
That's a close, good luck.
21 27.
Yapma. Olur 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 olur. Olur ananı sikeyim olur. Olur.
All red was 5 6 last 5 last spins, 5 6 6 last spins.
Olur ananı sikeyim ver. Ver tekrarı ver.
Congratulations.
Kurtuluşun yok ver.
Code numbers 5 3 18 35 24. Last seconds. That's a close. Good luck. 7 red,
Anneni sikeyim ya. Anneni sikeyim.
section code number. All the red was 5 6 last spins, 5 is 4 6 last spins. Congratulations to you. Code numbers 14, 19, 2, 9, and 15. Last seconds. That's a close. Good luck.
Ya şu 21 27 hadi bir kez daha ya. Bir kez daha. Lütfen bir kez. Bir kez ver. Bir kez ver.
So, 24 hat, even hand number 3000 first come offline section. Red was 5 6 last spins.
Evrencim bizim her bahsimiz risk kardeşim. Rahat ol. Ha bak risk alıyoruz biz. Her zaman risk alıyoruz.
Time is yours. Good luck.
Sen rahat ol. Sen yeni izleyicisin herhalde.
Covers 2.
Bizim her bahsimiz risk rulet.
That's a close. Good luck. What do you mean, Paul?
17. 17. 17. 17. 17.
Section.
Anasını sikerim böyle işte.
All those 4 4 6 last spins.
Anasını sikerim böyle işte.
Congratulations. 35 24. Last seconds of this betting time.
Ay.
That's a close. Good luck.
Yapma be.
14 red, below number second thousand second column offline section code number. Offlines was 3 last spins, out loud red was 4 6 last spins. Congratulations to you. Betting time is yours. Good luck. Last seconds. That's a close. Good luck.
Yarım milyon baba.
Gelmezse. Gelmezse. Ama yapma ya.
1 red first thousand first station.
Yapma ya. Arkadaşlar. Bitti.
Blinds 4 left
Bitti abi, bitti. Ben yarım milyon çekiyorum ya.
red was 4
Sikerim oğlum. Nereden döndüm amına koyayım?
6.
5 dakikada döndüm lan.
Newcomers.
Ben çekiliyorum abi. Bitti. Benim kumarım biter baba. Ya bitti bitti. Bitti. Bu parayı yere verenin, 1 gram para verenin anasını sikeyim. Bitti. Çek baba 500'ü. Bitti abi, benim kumarım bitti daha. Tamam bitti. Bitti ya, sikerim abi. Allah'a bitti. Allah'a bitti abi. Yok abi yok. Yok, sikerim bunların anasına bak. Anasının amına kadar atsın amına.
Car number second thousand second column tier section.
Abi biz de ruleti böyle oynuyoruz işte.
6 left spin and low was 4 6 left spin screen station C.
Bitti abi. Gram bahis alanın anasını sik.
Diamonds 1 C5.
Ananı sikeyim, şu paranın güzelliğine bak. 2 lirayı basacağım abi.
Siyah 15.
Yok abi bitti, benim kumarım bitti daha.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Sikeyim ha. Oğlum rekor lan, rekor lan. 20K'dan girdik. 20K 500 bin lira. Bitti la, bitti.
Bahisler yakında kapanacak.
Bitti. Bitti.
Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.